Bu genç bir avcıyla en büyük savaşının hikayesi. Avcı ve dostu okçu birlikte yurtlarını canavarlardan koruyorlardı. Elinde entofoları ve yanında can yoldaşıyla avcı kendini yenilmez hissediyordu. Okçu ona defalarca yeteneğini stratejiyle birleştirmesi gerektiğini söylemişti. Ama genç avcı maalesef gururdan daha büyük bir canavar olduğunu göremedi. Bu yüzden okçu da başka maceralara atılmaya karar verdi. Fakat ardında son bir hediye bıraktı. Avcı nihayet gerçek canavarı görebilmişti. Kibir. Okçu haklıydı. Gururu onları ayırmıştı ama avı birlikte sonlandırdılar. İşte genç avcı en kudretli canavarını böyle alt etti.